Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya'dan Ukrayna'ya saldırıları artırma talimatı. Rus Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Rus birlikleri denetlemek üzere yeniden Ukrayna'ya giden Şoygu'nun Ukrayna'nın doğusunda Rusya yanlısı ayrılıkçı güçlerin eline geçen toprakların korunması için Ukrayna'ya yönelik saldırıların artırılmasını istediği belirtildi. Açıklamada, Şoygu bu talimatı Ukrayna'da operasyonların sürdüğü tüm bölgelerdeki askeri birimlere iletti. Amaç, Kiev rejiminin sivil altyapıya ve bölgede yaşayanlara füze saldırılarını engellemek dendi. Şubat'ta Ukrayna'ya askeri operasyon başlatan Rusya, Nisan ayında Kiev çevresindeki güçlerini çekerek ayrılıkçı güçlerin kısmen kontrolü elinde tuttuğu doğudaki Donbas bölgesine taarruz başlatmış ve birçok yeri ele geçirmişti. Son haftalarda bölgede çatışmalar giderek şiddetlenirken iki tarafın da büyük kayıplar verdiği belirtiliyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.